Sevgili öğrenciler, merhabalar. Bir mesleki gelişim dersinde daha birlikteyiz. Bugün çevre sorunlarına değineceğiz. Konumuz üç bölümden oluşmakta. Birinci bölümde çevreye ilişkin tanımlardan bahsedeceğiz. İkinci bölümde e, çevre kirliliği ile ilgili konulara değineceğiz. Üçüncü bölümde ise sektörel sorunlardan kaynaklanan e, durumlara bakacağız çocuklar. Aynı zamanda çevreyi koruma tedbirlerine de değinmiş olacağız. Evet çocuklar, çevre bildiğimiz gibi insanların ve canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortamlardır. Kısacası canlı varlıkları etkileyen dış tesirlerin tümüne çevre denir. Çevre geleceğimiz için çok önemli katkılarda bulunur. Çevremizi kontrol altında tutamazsak eğer, bu bizim için ileride pişman olunacak bir duruma sebebiyet verebilir. Yaşam ve çevre birbirlerine bağlı iki önemli yaşam çerçevesidir. Evet çocuklar, bu kısa açıklamadan sonra tek tek tanımlara bir bakalım. Çevreyle ilgili tanımlara tek tek bir bakalım. Çevre nedir? Az evvel tanımını yaptık. Bir kez daha üzerinden geçmiş olalım. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulundukları, birbirini etkiledikleri ve birbirinden etkilendikleri ortamlara çevre denir. Bu tanımdan ortaya çıkan bir de çevre bilimi vardır. Çevre bilimi ise tüm canlı ve cansızların karşılıklı etkileşimlerini inceleyen bilim dalına çevre bilim denir. Yapılan araştırmalarda dünyadaki mevcut çevre kirliliğinin yüzde ellisinin son otuz beş yılda meydana geldiği ortaya konmuştur çocuklar. Çevre sorunlarının önemli bir kaynaklarından biri hızlı nüfus artışıdır. Hızlı nüfus artışı beraberinde plansız kentleşmeyi getirmektedir. Artan nüfusun iyi yaşam alanı ihtiyacının giderilmesi için oluşturulan kentsel yaşam alanları kentsel sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bu çevre sorunları birbirlerine bağlı, birbirinin etkisiyle diğerini ortaya çıkaran çevre sorunu olarak e, bir sarmalı andırmaktadır. Yani büyümektedir. Ülkemizde özellikle büyük şehirlerde kalitesiz yakıt kullanımından dolayı hava kirliliği büyük boyutlara ulaşmıştır. Doğal, doğalgaz kullanımının yaygınlaşması ile hava kirliliğinde azalmalar görülmeye başlanmıştır özellikle son yıllarda. Günümüzde özellikle sanayiden kaynaklı hava kirliliği artmaktadır. Ülkemizde belediyelerin üzerlerine düşen görevleri yerine getirmemeleri nedeniyle düzenli çöp, çöp depolu alanlarının oluşturulmamış olması ve arıtma tesislerinin zamanında kurulmamış olması çevre sorunlarının artmasına da neden olmaktadır çocuklar.
Düzenli ve her türlü altyapı sistemine sahip organize sanayi bölgelerinin oluşturulmamış olması çevre sorunlarında sanayi payının büyük olmasına neden olmuştur. Tarım alanlarında düzensiz ve fazla ilaç kullanımı da toprak kirliliği sorunlarının ortaya çıkmasına sebebiyet vermektedir çocuklar. Bu suretle toprak kirliliği de bir çevre sorunu olarak ele alınmalıdır. Geri dönüşümün yaygınlaştırılmamış olması, çevre kirliliği oluşturan plastik maddeler, cam ürünleri ve metalik maddeler gibi katı atıkların yok edilmesinde sorunların yaşanmasına neden olmuştur. Küresel ısınmayı önlemek için karbon salınımlarının sınırlandırılmasının büyük önem arz ettiği bir dönemde Türkiye toplam karbondioksit salınımında iki bin beş verilerine göre Avrupa Birliği üye ülkeleriyle karşılaştırıldığında yıllık iki yüz on beş nokta dokuz milyon tonla yedinci sırada, sanayi sektörü salınımlarında ise ilk sırada yer almaktadır. Yani ciddi boyutlarda bir kirlilik durumunu yaşıyoruz çocuklar. Türkiye'de sanayide üretilen ve kullanılan kimyasalların envanteri tutulmadığı için ortaya çıkan atıkların niteliğiyle ilgili hiçbir envanter çalışması bulunmamaktadır. Ancak son yıllarda yapılan çalışmalarla envanter kayıtları oluşturulmaya başlanmıştır. Su kaynaklarına bakarsak giderek azalmakta olduğunu görüyoruz. yirmi yıl önce kişi başına dört bin metreküp su düşerken bugün bin dört yüz metreküp su düşmektedir. Tabi nüfusla da bağlantılı ama su kaynaklarımız da ciddi manada azalmakta çocuklar. Türkiye su yoksulu ülkeler arasında yer almaya başlamıştır. Yani üç tarafımızın denizlerle çevrili olması bizim, e, su fakiri olmamızı engellemiyor maalesef. Bu ayrıntılardan sonra gelin diğer çevre ilişkin tanımlara bir bakalım çocuklar. Alıcı ortamlar. Nedir alıcı ortamlar? Çevre kirlenmesine neden olan maddelere atık maddeler, atıkların bırakıldığı ortama da alıcı ortam denir. Yani çevrenin kirletilen çevreye biz alıcı ortam diyoruz. Atık dediğimiz maddenin tanımına bakacak olursak herhangi bir faaliyet sonunda çevreye bırakılan her türlü maddeye atık madde ya da atık deriz. Bunların sonucunda olması gereken durum geri kazanımdır. Geri kazanımı da yani geri dönüşümü de şöyle tanımlayabiliriz. Demir, çelik, bakır, kurşun, kağıt, plastik, kauçuk, cam gibi atık maddelerin ham madde gibi kullanılarak çeşitli işlemler sonucunda şişe, kutu, plastik, kağıt, gübre gibi yeni bir maddeye dönüştürülerek kullanılır hale getirilmesine geri kazanım ya da diğer bir adıyla geri dönüşüm diyoruz çocuklar.
Bir diğer tanımımız çocuklar çevre hakkı. Anayasanın elli altıncı maddesi şunu söylüyor. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir hükmünü içeriyor çocuklar. Çevre hakkı bugün çevre politikaları alanında önemli ve belirleyici bir değer olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu noktada çevre hakkı konusu ve tarafları ile birlikte büyük önem kazanmaktadır. Çevre hakkı çevrenin korunması ve geliştirilmesi durumudur. Bu açıdan çevre hukuku ve hakkının konusu çevre kavramının tanımı ile açıklığa kavuşturulmuştur. Bu noktadan hareketle çevre hakkının konusu şu şekilde öğelerle sıralanabilir. Birincisi çevre kirliliği. Çevrenin doğal yapısı ve bileşiminin bozulması, değişmesi ve böylece insanların olumsuz yönde etkilenmesi çevre kirlenmesi olarak tanımlanır. Ekoloji. Ekoloji, çeşitli türdeki canlıların çevreleri ile uyumlu olarak nasıl yaşamlarını sürdürdüklerini veya bu canlı varlıkların hangi şartlar altında besinlerini ve ihtiyaçlarını karşıladıklarını, çeşitli fonksiyonların ne tür canlı topluluğu içinde yürütüldüğünü inceleyen bilim dalıdır çocuklar. Organizmaların çevreleriyle olan ilişkilerini bu ekoloji inceler. Doğa, İnsan etkinliğinin dışında kendi kendini sürekli olarak yenileyen ve değiştiren güce, canlı ve cansız maddelerden oluşan varlıkların tümüne doğa diyoruz çocuklar. Gelelim yaşam kalitesi kavramına. Yaşam kalitesi, kişinin içinde yaşadığı çevrede kendi sağlığını kişisel olarak algılayışını tanımlamaktadır. Yaşam kalitesinin belirlenmesinde esas amaç kişilerin kendi fiziksel, psikolojik ve sosyal işlevlerinden ne ölçüde memnun olduklarının ve yaşamlarının bu yönleriyle ilgili özelliklerin varlığı veya yokluğunun ne ölçüde onları rahatsız ettiğinin saptanması halidir çocuklar. Gelelim çevre korumaya. Çevresel değerlerin ve ekolojik dengenin tahribini, bozulmasını ve yok olmasını önlemeye, mevcut bozulmaları gidermeye, çevreyi iyileştirmeye ve geliştirmeye yönelik çalışmaların bütününe çevre koruma ya da çevre koruma faaliyetleri diyoruz çocuklar. Peki çevreyi korumak için nasıl tedbirler almalıyız? Neler yapmalıyız? Gelin biraz da bunlardan bahsedelim. Öncelikli olarak etkin bir çevre denetim sistemi oluşturulmalıdır. Gelecek nesillerin iyi bir çevre eğitimiyle yetiştirilmesi mutlak suretle sağlanmalıdır.
Çevre sorunlarının çözümü için sivil toplum kuruluşlarının sayısı arttırılmalıdır. Sivil toplum örgütleri ile kamu kuruluşları ortak faaliyetler yürütmelidir. Bir kere plansız kentleşmeler yerine planlı şehir alanları oluşturulmalıdır. Ormanların çoğaltılması ve korunması sağlanmalıdır. Düzenli ve çevreci organize sanayi bölgeleri oluşturulmalıdır. Çöplerin kaynağında ayrıştırılması için çeşitli çalışmalar yapılmalıdır çocuklar. Kaliteli yakıtların kullanılması sağlanmalıdır. Çevre sorunlarının önlenmesi için devlet tarafından etkili yasalar oluşturulmalıdır. Çevre Orman, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın kadrosu güçlendirilerek daha etkin çalışması sağlanmalıdır. Yerel yönetimlerin asli görevleri çevre sorunlarının çözümlenmesi olmalıdır. Çevre konusunda yapılacak yatırımlar için teşvik uygulamaları başlatılmalıdır. Peki çocuklar, çevre koruma için bu maddeleri saydık. Bunlar üzerinde yorumlar yaptık. Peki sektörel olarak ortaya çıkan sorunlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim ve konumuzu tamamlayalım çocuklar. Başta ne demiştik? Herhangi bir faaliyet sonucunda ortaya çıkan, oluşan ve çevreye bırakılan zararlı ve zararsız her türlü madde atık maddedir demiştik, değil mi? Bu doğrultuda ortaya çıkan atıkları da sınıflandırmakta fayda var. Bu atıklar hangi sınıflara ayrılabilir? Birincisi hastane atıkları. Hastanelerde kullanılan tıbbi, enfekte patojen ve patolojik atıklar bunlar arasında yer alabilir çocuklar. Bu patojen ve patolojik atıklar son derece değişkendir çocuklar. Bunların arasında kesici ve delici iğneler, enjektörler yer alabileceği gibi insan anatomik atıkları, dokular da yer alabilir. İşte kan ve vücut sıvı atıkları yer alabilir. Enfeksiyon yapıcı özellikle atıklar yer alabilir. Laboratuvarlarda kullanılan biyolojik ajanlar, kültür ve stoklar, laboratuvar aletleri yer alabilir. Diğer tehlikeli atıklar, solventler, kimyasallar bunlar içerisinde yer alabilir. Bu atıkların doğru şekilde imha edilmesi ya da doğru şekilde değerlendirilmesi son derece önemlidir çocuklar. Gelelim radyoaktif atıklara. Mevzuatlar uyarınca yetkili kılınan kuruluşlarca doğru belirlenen serbest bırakma seviyelerinin üzerinde aktivite ve konsantrasyonlarda radyoizotopları bulunduran maddelerdir bunlar. Bu atıklar tıp, endüstri, araştırma gibi alanlardaki uygulamalarla ortaya çıkabilirler. İnsan ve çevre sağlığı için büyük zararlar verebilecekleri için doğru değerlendirmeleri, farklı şekilde değerlendirmeleri gerekir. Radyoaktif atıkların yarılanma ömürleri elementlerin türüne göre değişmekle birlikte birkaç yıldan yüzyıllar mertebesine kadar olabilmektedir çocuklar. O yüzden bu maddeleri çok iyi şekilde depolamakta ya da imha etmekte fayda var çocuklar. Gelelim endüstriyel ve evsel atıklara. Endüstriyel atık teknolojik gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkan çevre ve insan sağlığını tehdit eden atıklardır. Evsel atıklara baktığımız zaman evden atılan tehlikeli ve zararlı katı atık kavramına girmeyen mutfak, bahçe gibi yerlerden gelen katı atıklardır. Farklı özellikteki üretim birimlerinin yan yana gelmesi bu alanda iş hacmini arttırırken yeni pazarların gelişmesine de katkıda bulunur. Turizm sektörü ekonomik bir faaliyet alanı olarak yabancıların ziyaretlerinden doğan faydaya yönelmiştir. Bu sektör ürünü tüketiciye götürmek yerine tüketiciyi üretim yerine getirmeyi hedeflemektedir. Dolayısıyla çevre kirliliğine de bu noktada davetiye çıkarmaktadır. Bir diğer sektörel sorun ise motorlu taşıtların çevreye verdiği zararlardır. Boya ve metal yağ atıkları bazı firmalar tarafından kanalizasyona verilmektedir. Bu maddeler suya ve toprağa karışarak su ve hava kirliliğine neden olur. Yine bunlar dışında çocuklar, eğlence hizmetlerinde yüksek sesle yapılan gösteriler insanlarda işitme problemine yol açmaktadır. Çevrede bulunan insanların rahatsız olmasına neden olmaktadır. Hastanelerden veya sağlık kuruluşlarından atılan tıbbi atıklar yine çevre kirliliğine ciddi manada neden olmaktadır. Bu malzemelerle temas etmek insan sağlığı için son derece tehlikelidir. Bulaşıcı hastalıklara davetiye çıkarmaktadır. Bu açıklamalardan sonra konumuzu bitiriyoruz çocuklar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle kalın sağlıcakla diyorum.